Eğik asimptotları bulmada limit kuralı. Bu videomuzda eğik asimptotları bulmada alternatif bir yöntem olarak limit kuralını inceleyeceğiz. Daha önceki videolarımızda eğik asimptotları bulma ile ilgili bir video gerçekleştirmiştik. Orada iki alternatif yöntemimiz vardı eğik asimptotları bulmada. Kesirli ise fonksiyonumuz polinom bölmesiyle buluyorduk. Köklü ise bir kural konuşmuştuk eğik asimptotları bulmak için. Burada da iki durumu da çözen limit kuralını inceleyeceğiz. Bir fx fonksiyonunun fx'in varsa eğik asimptotu asimptotu bir doğru denklemidir. Y eşittir ax artı b formatındadır. Burada bahsedeceğimiz limit kuralı a'yı ve b'yi bulmak için iki limitten oluşmaktadır. A'yı veren limit, limit x artı sonsuza giderken eksi sonsuza giderken ikisi için de yapacağız. Artı sonsuza giderken a'yı bulma işlemleri yapacağız. Sonra aynı şekilde eksi sonsuza giderken a'yı bulma işlemi yapacağız. Sonra aynısını b için yapacağız. Fx bölü x olacaktı burası. Altına eksi yazacak yer bırakmadık. Fx bölü x. Bu limitin sonucu eğer ki sabit sayı çıkarsa sabit sayı çıkmalı ki eğik asimptot var olabilsin. Bu limitin sonucu sonsuz çıkarsa, artı sonsuz veya eksi sonsuz çıkarsa eğik asimptot yoktur. Eğik asimptot yoktur. Bu a'yı bulduktan sonra b'yi bulmak için ise limit x artı sonsuz ve eksi sonsuza giderken önce bütün iki işlemi de artı sonsuz için yapacağız. Sonra ikisini de eksi sonsuz için yapacağız. Fx eksi a çarpı x. B'yi bulmak için yapacağımız işlem ise bu olacak. Şimdi bir örnek üzerinden inceleyelim. Öncelikle polinom bölmesiyle bulduğumuz kesirli bir fonksiyon yazalım. Fx eşittir. Payın derecesi eğer paydadan bir büyükse eğik asimptot var oluyordu. X artı bir. Eğik asimptotu bulunuz. Larını varsa bulunuz dedi.
Biz burada payın derecesinin paydanın derecesinden bir büyük olduğunu gördüğümüz için eğik asimptot olduğunu zaten bilgi olarak biliyoruz. Payı paydaya bölüyorduk. X defa var. X kare artı x oldu. Çıkarttık. Eksi x kaldı. Eksi bir ile çarptık. Eksi x eksi bir çıkarttık. bir kaldı. Buradaki bölüm bize eğik asimptotu veriyordu. Bunun eğik asimptotu y eşittir x eksi birdir. Şimdi bu formüller ile gerçekleştirelim bu işlemleri. Limit önce a'yı bulalım. A limit x önce artı sonsuz için yapalım. Fx'i x'e böleceğiz. X kare bölü x artı biri x'e bölersek limit x artı sonsuza giderken şu bir bölü x diye döner, birer tane x sadeleşir. X bölü x artı bire düşeriz. Bunun limiti de dereceleri aynı katsayılar oranından gidelim. Burada pratik yapalım. X parantezini x parantezine alarak da yapabiliriz pay paydayı. Buradan bu limitin sonucu birdir. Yani a'mızı bir bulduk. Görüleceği üzere buradakiyle aynı sonuca ulaştık. Şimdi b'ye gelelim. Limit x artı sonsuza giderken bu sefer x kare bölü x artı birden ax'i çıkartacağız. A'mızı bir bulduk. X çıkartacağız yani. Limit x artı sonsuza giderken x, x artı bir ile buradaki x'i çarpıp payda eşitleyecek olsak x kare eksi x eksi bir olur. Eksi x kare eksi x olur. Nasıl işlem yaptık? Bölü eksi x kare eksi x tamam. X artı bir. X kareler birbirini götürdü. Limit x artı sonsuza giderken eksi x bölü x artı bir kaldı. Dereceler aynı. Katsayılar oranından eksi bir. Burada şunu da not düşmemiz gerekiyordu. Bunun sonucu da sabit sayı çıkmalı. Bunun sonucu da artı sonsuz eksi sonsuzdan biri çıkarsa eğik asimptot yoktur. Eksi sonsuz çıkarsa eğik asimptot yoktur. İkisinin sonucu da sabit sayı çıkması gerekir. Sıfır çıkabilirler. Onlarla ilgili derdimiz yok. Eğer ki a'yı sıfır bulursak bu formüller yatay asimptotu verir bize. Karşılığında tabii ki bir b değeri bulabilirsek sabit sayı olarak. Şimdi buradan bu ikisini birleştirerek eğik asimptotumuzu yazıyoruz. Y eşittir. A'yı buraya koyduk. X, B'yi buraya koyduk. Eksi bir.
Polinom bölmesinin verdiği sonucu yine veriyor. Yalnız burada işlemimiz bitmiyor. Aynılarını eksi sonsuz içinde yapmak zorundayız. Eksi sonsuza giderken x kare bölü x artı bir bölü x yapıyoruz. Buradan yine aynı limit x artı sonsuza giderken x bölü x artı bir kalıyor. Eksi sonsuza giden limitti. Yine dereceler aynı olduğu için katsayılar oranından bir geliyor. Aynı şekilde işleme devam ettiğimizde b'de eksi bir gelecek. Burada yine aynı eğik asimptotu verecek. O yüzden toplamda bir tane eğik asimptotumuz olacak. Köklüler genellikle iki tane farklı asimptot çıkartırlar. O yüzden ikisini de her seferinde yapmamız gerekiyor bu yöntemle yapmamız, yapmayı tercih edersek diyelim. Yine bir tane de köklü örneği inceleyelim. Şöyle bir örnek alalım. Fx eşittir karekök içinde dört x kare artı x artı altı varsa eğik asimptotlarını bulunuz. Şimdi buradakinde konu anlatımında şöyle bir kural konuşmuştuk. Eğer ki burası ax kare artı bx artı c formatında ise içerisi. Eğik asimptotlar artı eksi karekök içinde a x artı b bölü iki a idi. Şimdi buradaki a'mız dört getirip yerine yazarsak artı eksi kök dört çarpı x artı b'miz bir, a'mız dört olduğu için iki a sekiz. Buradan artılısını alacak olursak y eşittir iki ile çarpıyoruz burayı. iki x artı bir bölü dört olur. Eksilisini alacak olursak y eşittir eksi iki x eksi bir bölü dört olur. Bunlar bizim eğik asimptotlarımızdır. Bu kuralla çözdüğümüz durumda. Şimdi bu limit kuralıyla çözelim. A ile başlıyoruz. Limit x artı sonsuza giderken bunu x'e böleceğiz. Karekök içinde dört x kare artı x artı altı bölü x. Burada kökün içindeki şu küçük derecelerle işimiz yoktur. Buradaki dört x kare dışarıya mutlak değer içinde çıkartılır iki x olarak. Artı sonsuza gittiğimiz için de bu iki x de dışarıya iki x olarak çıkar. Limit x artı sonsuza giderken iki x bölü iki x kalır. Bunları da sadeleştirirsek x'leri limitin sonucunu iki buluruz. A'yı bulduk. Şimdi B'yi bulmak için işleme geçecek olursak limit x artı sonsuza giderken fx'ten ax'i çıkartmamız gerekiyor. Şundan dört x kare artı x artı altıdan ax yani eksi iki x'i çıkartıyoruz. Şu an bu sonsuzu götürüp koyduğumuzda bu kök sonsuzdur. Bu da sonsuzdur. Sonsuz eksi sonsuz belirsizliği var burada. Bunlar da eşleniğiyle çarpıyorduk bu ifadenin. Yani kök içinde dört x kare artı x artı altı artı iki x ile hem payı hem paydayı çarpıyoruz. Limit x artı sonsuza giderken çarptığımızda dört x kare artı x artı altı eksi dört x kare oluyor yukarısı. Bölü aşağıda ise bunun kendisi artı iki x. Şunu bir sadeleştirelim. Artı sonsuza giderken buradaki küçük derecelilerle işimiz yok kökün içinde. Bu dört x kare dışarıya mutlak değer iki x olarak çıkar. Artı sonsuza gittiğimiz için de o dışarıya iki x olarak çıkar. Yukarıdaki dört x kareler birbirini götürdü. Yukarıda x artı altı kaldı. Aşağıda ise iki x, iki x, dört x kaldı. Artı sonsuza gittiğimiz için dereceler aynı katsayılar oranından bir bölü dört. A'yı iki, B'yi bir bölü dört bulduk. İlk asimptotumuz y eşittir iki x artı bir bölü dört olarak geldi. Buradaki. Şimdi aynısını eksilileri için yapacağız. A eşittir limit x eksi sonsuza giderken dört x kare artı x artı altı bölü x dedik. Yine bunlar kökün içinde önemsizdir. Bu dört x kare dışarıya mutlak değer iki x olarak çıkar. Eksi sonsuza gittiğimiz için o da dışarıya eksi iki x çıktı. Dereceler aynı olduğundan katsayılar oranından eksi iki geldi. Şimdi B'yi hesaplamaya girişiyoruz. B'yi hesaplamaya geldiğimizde ise limit x eksi sonsuza giderken eksi iki bulduk bunu. Bu köklü ifademizden dört x kare artı x artı altıdan eksi iki x'i çıkartacağız. Eksi eksi iki x oluyor. Yani burası artı iki x oldu. Eksi sonsuza giderken bu artı sonsuz sonucunu verir. Bu eksi sonsuz sonucunu verir. Yine sonsuz eksi sonsuz belirsizliğiyle karşı karşıyayız. Yine eşleniğiyle çarpıyoruz. Bu sefer çarptığımız dört x kare artı x artı altı eksi iki x olacak. Çarparsak bununla limit x eksi sonsuza giderken dört x kare artı x artı altı eksi dört x kare bölü aşağıda bu köklü ifadenin kendisi dört x kare artı x artı altı eksi iki x.
Yukarıda dört x kareler gitti. Limit x eksi sonsuza giderken bu kökün içindeki küçükler önemli değil. Bu dört x kare dışarıya iki x olarak çıktı. O da eksi sonsuza gittiğimiz için eksi iki x, eksi iki x, eksi iki x aşağısı eksi dört x oldu. Yukarıda ise x artı altı kaldı. Dereceler aynı olduğu için katsayılar oranından eksi bir bölü dört geldi. A'mız eksi iki, B'miz eksi bir bölü dört ve buradan da eğik asimptotumuz eksi iki x eksi bir bölü dört geldi. Şimdi bazıları şunu düşünmüş olabilir. Ya bu inanılmaz kolay çözdü. Biz niye bununla uğraşalım? Haklısınız. Bu tarz şeyleri kesin çözecek kurallarımız var. Fakat garip fonksiyonlarla karşılaştığımızda, yani ilginç fonksiyon verdi. Bu ax kare artı bx artı c yok kökün içinde ama köklü veya logaritmalı veya herhangi bir fonksiyon varsa eğik asimptotlarını bulun dedi. Bir türlü karar veremiyorsunuz. Bu formülü karar vermekte zorlandığınız fonksiyonlarda, ilginç fonksiyonlarda ve eğik asimptotları bir türlü karar veremiyorsunuz. Fonksiyon ilginç mesela şöyle. Fx eşittir kök içinde bir eksi x artı x. Bunda mesela eğik asimptot var mı gibi. Veya logaritmalı bir fonksiyon. Ln x artı iki var mı bunda? Eğik asimptot. İşte böyle ilginç fonksiyonlar geldiğinde karşınıza biz kesirli olduğunda payın derecesi paydanın derecesinden büyükse polinom bölmesi kesin çözer. Bu da çözer ama bu çok daha sağlıklı bir çözümdür. Kök varsa ve içerisi ikinci derece ise aşağıdaki konuştuğumuz kural çözer. Bu da çözer. Bundan çok daha hızlı çözer o. Fakat bu şekilde garip garip fonksiyonlar geldiğinde eğik asimptot var mı yok mu karar vermekte zorlandığınızda, standart dışı bizim öğrendiğimiz kurallar dışında bir fonksiyonla karşılaştığınızda eğik asimptotları bulmada bu iki limit size kesin çözüm sağlar. Bunları bu nedenle bilmeliyiz. Çok zorlu soru soran üniversitelerde okuyorsak, o ciddi kalkülüs eğitim veren üniversitelerde okuyorsak bunları gene de sınava giderken biliyor şekilde gitmeliyiz. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz. Bununla ilgili iki tane veya üç tane örnek soru videosu gelir. Bu şekilde videomuzu burada noktalayalım.